Nerede olursanız olun, muhsinlerden olun. İhsan, e, ibadetlerin ihsan derecesini yapı, yapanlardan olun. Bu bir. İkincisi, ne zamanda olursanız olun, gene muhsinlerden olun diyor. Hadisi biraz açacak olursam, yorumumu söyleyecek olursam, yani şu denilmek isteniyor. Muhsin demek, ibadetini, taatini ihlasla yapan, hani sanki namaza durduğu zaman Cenab-ı Allah'ı görmüşçesine ibadet eden kişi. Evet, biz Cenab-ı Allah'ı görmüyoruz ama hadis-i şerifte buyurulduğu üzere Allah Celle ve Ala Hazretleri bizi görüyor. O şekilde ibadet etmek. Nerede olursanız olun. Ben Belçika'da, gücüm yetiyorsa onu yapıyorum. Türkiye'ye geliyorum burada. Şu anda yaşadığımız ha bin dört yüz kırk dört Hicri yılbaşı. Değil mi? Evet, Hicri yılbaşımız da tekrar hepimize mübarek olsun. Bak bin dört yüz kırk dört sene geçti. Peygamberimiz ne yapmış? Mekke'den Medine'ye göç etmiş. Yani zaman önemlidir ama ibadet, ihsan derecesi ibadet etmek de önemlidir. Bu dönemde yaşıyoruz. Bunu geriye doğru sardırmamız mümkün değil. iki bin, evet, yani bir sene yaşadığımız şu senemizi bir sene geriye almamız mümkün değil. O bakımdan ya ben işte böyle dini meselelerden şey yaparım, bahsederim ama gündelik meselelere tabii şey yaparsanız bu böyle olmaması lazımdır. Ondan sonra işte dünya şöyle şöyle belalarla karşı karşıya kalıyor. Onu da söylüyorum. Evet. Onu da söylüyorum. Ama muhsin dediğim şey odur işte. Ne zaman, nerede olursa, hangi şartlar olursa, hangi şartlar kötü şartlar, yani zorlaş, kötü şartlar olursa zorlaşır. Onun için o imkanı ona göre değerlendirmek lazım. İbadetleri hakkını vererek nerede olursak olalım çalışalım, gayret edelim. Değil mi? Allahu Ekber diye namaza durduk. Mesela, değil mi? Kendimiz mümkün olduğu kadar okuduğumuz ayetler. Cenab-ı Allah görüyor, biliyor, öyle düşünün. Oruç tutuyorsak orucun efendim yasaklarından sakınmak.
Değil mi? İftarı erken açmak, sahuru biraz e, sonlara doğru bırakmak. Çünkü insanın bedeni de önemlidir. Onun şeysinde hakkını vermesi lazım. Yani ihsan deriz. Şimdi ihsan hadisi şerifi var. Bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabelerle oturuyordu. Bismillah. Bir kişi geldi. Bakınız. Bir kişi geldi. Ee, bembeyaz elbiseler içerisinde. Sahabeler diyor ki, bu gelen kişi uzak bir yoldan geliyordu ama elbiseleri de beyaz, çölün o şartlarında üzerinde bir toz, bir küçük toz bile yoktu diyor. Geldi, selam verdi. Peygamberimizin e, karşısına geçti. Neredeyse dizini dizine getirdi diyor, koydu diyor. Ondan sonra sorular sormaya başladı. Hatırlayan var mı bu hadis-i şerifi? Evet, ben hatırlatayım. Soru sormaya başladı. Ee, İslam'ı sordu. Mel İslam'ı ya Resulallah. İslam nedir? Ey Allah'ın Resulü. İslam işte Cenab-ı Peygamber Allah'a iman etmektir, namaz kılmaktır, işte diğer ibadetler. Mel İslam. Ondan sonra mel iman, iman nedir? Onu da şeyini sordu. Ondan sonra mel ihsanü dedi Peygamber. İhsan nedir? O gelen kişi sordu. İhsan. İhsanın kelime manası, hani ihsan kelimesini duyarsın değil mi? Bazı kimseler çocuklarına ihsan adını verir. İhsan o demek. Hasan'ı da biliyorsunuz. Hasan güzel manasına geliyor. İhsan da işte gene güzel yapmak manası. İhsan nedir diye sor. Peygamberimiz bu soruya en e, ta'budallaha keenneke terahu. Az önce de geçti ya mevzu ama orada söylemedim. İzahını bu hadis-i şerif burada yapıyorum. Sen Cenab-ı Mevla'yı görür, görürcesine Cenab-ı Allah'a itaat etmendir. Yani ibadet etmendir. Fe in lem tekun terahu, sen onu göremiyorsan fe innehu yarak. O Allah azimuşşan seni görüyor.
Bu şekilde ibadet etmendir. Hani bir o yukarıda az önce söyledim hadis-i şerif. Nerede olursanız olun ihsan derecesinde ibadet edin. Hangi zamanda olursanız olun ihsanı elden bırakmayın. Ve Cenab-ı Allah tabi başka ayet-i kerime İnnallâh lâ yudî'u ecrel muhsinin buyuruyor. Allah Azimuşşan ihsan edenlerin, e, muhsin olanların ecir ve mükafatını zayi etmez. Böyle bu sorular devam etti. Bir başka soru sordu gelen o kişi. Bismillah. O soru da şu. Mete saatu veya meta tekumul kıyamet. Kıyamet günü nedir? Ne zaman? Saat ki kıyamet günü ne zaman kopacaktır? Peygamberimiz buyurdu ki, bu soruyu sorandan sorulan kişi pek fazla bir şey bilmiyor. Yani ey kişi, sen bu soruyu soruyorsun ama ben de ne zaman kopacak olduğunu bilmiyorum. Ama sana kıyametin işaretlerini söyleyeyim. İşaretlerini söyleyeyim. Orada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zenginliğin çok artacak olduğunu, hani dağlarda yaşayanlar genel olarak fukara olur değil mi? Fakir. Şehirlerin nazarı. Yani onların ki orada dağlarda yaşayan, geçimini çobanlıkla e, sağlayan kişiler şehirlere inecektir. Zengin olup şehirlere inecektir. Ondan sonra kat kat apartmanlar yapacaktır buyurdu. Bu şekilde. Demek ki zenginlik de artacaktır. Ondan sonra bir de tabii başka bir hususa da işaret etti. Entelidel emedu emetu pardon. Entelidel emetu evet. İlâ ahir hadis. Yani bu son okuduğum şeyde de kötülüklerden gayrimeşru yaşayışlar, yani affedersiniz zina çoğalacaktır diyor. Hatta öyle ki yani evet çok acayip şekilde bu olaylar, Allah'ın nehyettiği olaylar artacaktır diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu cevabı alan kişi ondan sonra kalktı, sorularını sordu, gitti. Kalktı, evet meclisten kalktı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dedi ki rudduhu. Rudduhu ne demek? Onu geri çevirin. Hemen sahabeler kalktı. Ya, ya Resulallah buhar oldu, göremedim. Gitti. Kim idi bu gelen? Cebrail Aleyhisselam. Onu da peygamber. Yani sordu peygamber. Kim idi biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Allah ver. O Cibril'di. Huve huve Cibrilu caekum yuallimukum dinekum. Geldi. Size dinini öğretmek için geldi. Ve insan suretinde geldi. Bu, ve bu geldiği e, insan da peygamberimizin e, arkadaşlarından Dıhye denen bir kişinin suretinde geldi. Dıhye'yi İslam siyer hocalarımız, İslam tarihçi anlatırken genç, sakalı simsiyah, yakışıklı bir delikanlıymış. Onun suretinde geldi. Onun şeklinde geldi. Ama Cibril'di. Burada gördüğünüz gibi birkaç hususa işaret olunuyor. Onları görüyorsunuz. Demek ki imanı sordu, İslam'ı sordu. Ondan sonra ihsanı sordu. Kıyametin ne zaman kopacak olduğunu sordu. Sordu sordu. Ondan sonra da tabii ne oldu? Peygamberim cevap e, verdi ve ondan sonra gitti. Evet. Nerede olursak olalım ihsan derecesinde ibadet edelim. Ne zaman da olursak olalım gene ihsan derecesinde ibadet edelim. İhsan dediğimiz bu şey işte iyilik derecesi. Değil mi ihsan? Hatta evet, annenize babanıza güzel muamele ediniz diyor Cenab-ı Mevla. وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin. Annenize babanıza üf bile demeyiniz diye buyurdu. İşte durum bundan.